Anıl ve Gözlükleri kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta korku asansörü oynayacağız. Hadi başlayalım arkadaşlar. Bu arada videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Gel şimdi bir tane korkunç adamın ağzına gireceğiz. Hmm. Bu arada sağda pointlerimiz var. Ben on dokuz binle birinciyim. Ha, girdik. Burası neresi? Mağara var. E. Oğlum orası niye karanlık? Oo, gidiyor. Bu kim? Tipe bak, Noel Baba'nın şey eşeği gibi. Noel Baba'nın eşeği mi vardı? Asansöre basın. Kaçın. Şşt, gel adamsan gel. Adamsan gel. Ay, ne çekiyorsun ya, ben bunu döverim. Birader gel. Geleceğim mi? Ha, gelirsin. Geliyor. İki kişi mefta etti orada. Oo, oo gittik. Ve gene asansöre gittik. Bu ilk şeydi. Şimdi ikincisine gidiyoruz. Arkadaşlar niye oynuyorsunuz? Baconlar cehennemi gibi burası zaten. beş altı tane bacon var. Baconlar cehennemi. Ben bunu karakter yaparım. Dylan Rodri, Eacho, Michi, isimler de yakıyor yalnız. Lovebird, Z, K K L. Bu ne ya? Oğlum ne oluyor ya? Bizim asansör oynuyor. Hmm, burası neresi? Bir ev. Ben burayı biliyorum sanki bu oyundan ama gözüm ısırıyor gibi. Burada bütün korku karakterleri vardı. Kafasında ne var? Buraya şey yok. Arkadaşlar siz de abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O niye oluyor? Hava kızardı bir. Hava mı kızardı? Lan biri ışık tutsun lan. Ha, tuttu. Allah. Kapa. Bismillahirrahmanirrahim. Mavi, beyaz kafalı siyah tişörtlü biri geldi. Kaçın şundan. Gel adam sen gel. Adam sen gel. He? He? Adam sen gel. Duruyor. Bu nasıl bir şey ya? Adam niye çekiyor? Gel adam sen gel. Adam sen gel. Şşt. Dilan Rodri hocam torpil geçtiler. Adam adam bıraktı. Ya, sen de ne beleşçiymişim be. Ne oluyor hocam burada ya? Adam düşmüş. Kim it? Aa, asansör kapandı. Diğerleri geldi buraya. Hmm, Spider-Man adam var. Spider-Man, Spider-Man. Hocam ne oluyor burada? Disco oldu. Scott, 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 Scott. Rich Miguel on iki. E H O on beş. Simon Andres, Simon Banza bekledi. Like atmanızı beklerken ben. Hadi kardeşim. Hadi bekleme yapma. Bekleyenler var. Stop yazmış. Aa, F NAF. Five Nights at Freddy's. Arkadaşlar bu arada Five Nights at Freddy's. Oo. Five Nights at Freddy's Ultimate Custom Night isteyenler. Burayı niye kapatırız? Açın la. İşte Ultimate Custom Night isteyenler yorumlarda belirtsin. Bir sonraki videoda onu çekmeye çalışırım. Ay, burası çok kapatın şurayı. Gelmesin. Biri gel gelirse oho. Orada bekliyorlar. Ben ben giderim. Ben yürekliyim. Aa, burada bir oda var. Gel. Gelin.
Fox şurada. Aa, aa, lan beni ne itiyorsun? Lan beni itti adam. Kaç kaç kaç. Aç lan kapıyı. Aç lan kapıyı. Lan açın kapıyı. İlla yani bize şunu mu yaptıracaklar? Al. Kendim kapımı kendim açarım. Tamam. Ve gittik. Gene asansördeyiz. Acaba şimdi ne gelecek? Ee, bence Sonic Exe gelir ya da şey Chucky Çakar gelir. Chucky Çakar. Hoppa. O Roblox kafalı adam. Ben bunu alkışlarım. yirmi bin puanım dolarımız olmuş. yirmi bin dolar. Hocam buraya da gerçeğe aktarabiliyoruz mu? Gerçeğe aktaralım hocam. Aha burası neresi? Kocaman bir o S C P yüz yetmiş üç. Yani S C P Secret Laboratory oyundan biliyorum arkadaşlar. Ben bağımlısıyımdır. Geliyor S C P yüz yetmiş. Ama bu eski hali arkadaşlar ya. Yeni hali daha geniş, güççeli bir şey. Bu bak, bu eski küçük. Diğeri kocaman bir şey. Oğlum beni itmeyin ya. Adamlar yukarı çıkmış. Gel. Hop. Şu an bize niye bakıyor bu? Birader adam sanki. Hop. Ben kaçarım. Gelmiyor. Kafasında da kırmızı şey var zaten. Ha, orijinal böyle değil hocam. doksan altıda geleymiş bari. O burada hava karardı. Arkadaşlar ışık tutsun biri. Işık tutsun. Geri dönün asansöre. Herkes geri dönüyor asansöre korkudan. Bunun en üstüne mi çıkacağız? O yıkın. Yıkın. Yık. Yık şunu yık. Aa! Yıkamadık. Şu asansörün ortasında dursak diyecektim ki kapandı. Hadi. O parti parti parti. Parti havası hocam asansörde. Herkes zıplıyor. Zaten kırmızı asansör kim biner? Ben. Hadi bakalım. Şunun arkasına bakalım. Şu an boşluk. Şu an yok bir şey. Gördüğünüz gibi şuradan da görebiliriz. Adam büyü almış eline. Hop. Bak, bak sayesinde bakıyoruz. Abi şey geldi. Aha, Chucky Çakar gel. Yok, Chucky Çakar değil. Palyaço bu. Birader. O nereye geri gidiyor bu? Şşt, nereye gidiyor? Turuncu kafa. Rapunzel. Aa, koşuyor bu da. Ne meraklıymış. Ulan siz gidin önden, biz arkadan geliriz. Ne, ne gördün de kaçıyorsun be? Biri, bir şey görmüşler de kaçıyorlar. Bismillahirrahmanirrahim, ne oluyor? Anne, kapattılar. Kapattılar, tezgah lan bu. O lan Allah seven açsın. Allah seven açsın kapıyı. Kaçıyor. Nerede zaten palyaço, o bile gözükmüyor. Hop. Hocam burada kapandık ya. Bu ne yapıyor bu abla? Açın burayı. Açın. Hocam açmıyorlar ya. Yalan.
Canım niye gidiyor benim? Lan canım niye gitti benim? Oh my god. O adam kesmiş sanırım bizi. Bu arada şurada itemler var arkadaşlar. İsterseniz bir alalım. Burada premium itemler var. Bize premium yok, bunlar Robux'luymuş. yirmi altı Robux üç bin. Ya biz parayla şey yapmıyoruz. Ne alsak? En pahalısını alalım. Beşinci kuvvet. Ne? Bastık. Ha, bize ölümsüzlük veriyor. Ama çok az vermiş ya. Gene kaydık. Geldik kardeşim. Ne ölmez kardeşim. Bayılmışım. Gidiyoruz. Burası neresi? Burası tam bir Mario duvarı. Fake Mario ama böyle. Google Play'de olan. Ya ne gittin geri ya? Ben korkuyorum hocam. Ben bir geri döneyim. Geri gelirlerse zaten. Bu ne? Asansör nerede? Asansörü mü yediniz? Ha, burada burada. Ölümsüzlük basıyor. Şu asansörün ortasında kalmayı deneyeceğim ama ha. Bakın ne olacak acaba? Bence dışarı atacak beni, oradan da asansöre atacak. Oğlum ne gördünüz de kaçıyorsunuz be. Biri gene buraya tırmandı. Ne fantazili adam. Niye oraya tırmanırsın ki? Bir adam niye? Bir konuş. Bunlar bir gelip bir gidiyor. Burası Baconlar cehennemi. Hocam hadi ya. Şöyle biraz bekleyelim. Şu an sadece şey yapıyorum. O birinin canı az dış içeri attı beni ya. İçeri attı hocam. Aa, kara delik gösteriyor burada ama burada top. Adam kafasına yine tablo geçirmişler. Niye herkesin kafasında tablo var? Yeni moda mı bu? İşte açın kapıyı. Açın kapıyı gardiyan. Hop hop hop. Aç artık, aç artık. Aç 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 aç. Hocam bir açılmayan kapı yapmış. Bakalım. Açıldı. Burası neresi? En önden ben giderim. Işığı açsanıza lan. Burası neresi? Bir ölümsüzlük bastım kendime. Ya niye kaçıyorsunuz? Beni korkutmayın. Kapı açıldı. Hocam kapı açıldı. Abi siz de ne korkakmışsınız lan. O, Baldi geliyor. Baldi. Baldi geliyor. Yardım. O şeyin üstüne çıkmışlar. Biz de çıkalım. Biz eksik olmayalım zaten. Nerede Baldi nerede? Baldi'den kaçın. Baldi kapıda şu an can çekişiyor. Lan Baldi'yi trollüyor biri kapının içinde. Bak tablolu adam. Baldi ile kavga ediyor adam. Birader gelsene ya, bir seninle konuşacaklarım var. Beni itmeyin. İtme. Oo, itme. Nerede Baldi? Baldi bunu kovalıyor. Oradan çıktı biri. Ben şuraya gireceğim. Baldi gelme. Aa, buraya girin, buraya girin. Ama buraya, burasının ışığı niye yok? Aa, girdik. Ee, neyse arkadaşlar bu kadar yeter. Bugün korku asansörüne bindik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.